Bir şey olmaz ya. Adamın geldiğini göreceğiz.
Enes baksana bir. Vekil bak bak. Porselen seti nereden geliyor biliyor musun? Bak buradaki porselenleri hep almışlar. Oradan geliyor.
Oo kardeşim mükemmel.
Bu inceyi Valorant'ta herkes bilmez bu arada.
Bu arada Enes Chamber yakına gelebilir. Haberin olsun. Her zaman yaptıkları şey.
Aldım.
Ok atıyorum sayda. Çok iyi flash. Chamber yakın, Chamber yakın. Çıkmış. Gitti ok. Side'da 2 var şu an. Chamber'la Raze'le birlikte. Kanka sokayım böyle işe ya.
Spike B'de
Gidin kuru.
Sende bir şey var mıydı?
Sen kurun.
Pana atıyorlar onlar da. Perde düşüyor.
Nice.
İyi bari ölmedim amına koyayım.
Oo. Arkası yok, arkası yok. Trap var arkada.
Aa! Niye takıldım ben oraya? Kanka Chamber
Çözdü ki.
Çözüyor.
çözüyor. Ah.
Ha çözmedi.
<clears throat> İyi.
Çözdüler.
Olsun ben free kill. <laughs> 1v1.
Çok beleş verdik. Çok beleş verdik.
30-60.
Benim o başıma geleni gördün mü?
Çok
Takıldım kanka ya. Giremedim içeri. Aa benim ping niye 80-90?
Nereye?
dağınık.
<clears throat>
Egoist.
Armorsuz şerif vekil ne dedim bu işe?
Öyle yapıyorum ben zaten. Armor çeksem para kalmıyor zaten diğer roundda. Ki benim şu an bütün skill'lerim duruyor. Armor alabilirim aslında.
Ama şeyleri kullanmamak şartıyla skill'leri.
Bana orb aldırsanıza.
Skill'ler için round.
Amin.
Bir tane pikliyor.
Koştu eleman. İyi perdeyi de attım ben o zaman amına koyayım.
Nice.
Heal var mı?
Senin için.
Shortumuz var dikkat etsenize.
Heal var. Perde bitiyor. 3, 2, 1.
Tamam.
Bir düşman kaldı. Burası.
Aa, bu ya işte. Toplanıp silah almaya gitsek. Tamam. Vekil ne var orada? Silah STİNGER mı?
Spectre. Spectre.
Oo Yenur.
55.
Samsun.
Beni duymuş olabilir bu arada.
Peki seni duymadı da.
BIÇAK atalım mı?
Yok hayır. Ok atacağım. Enes sen ne yapıyorsun lan? AFK mıydın?
Karar veremedim ya.
Bir dakika lan mid mi basıyor? Umarım mid basmıyordur.
O trap'imiz var, hiçbir şey olmaz. Nice shot. Side yok şu an.
Bunların parası yok ki. Bunlar deli gibi forcelamış.
Geldi. Drone atıyorum. Girin abi side'a yavaş yavaş.
At bakayım.
Bariyer Spike'ı yerleştir.
Sağa yakın, sağa yakın.
Ne yapıyorsun abi sen?
Spike'ı yerleştir.
Perde kapandı.
Koruyun, korusanıza, korusanıza.
Ben çok pis bir şey yapacağım ha.
Klavye elimin altından kaydı anasını.
Yukarıda mı o çocuk?
Hiçbir fikrim yok.
Benim bu vandalı alın.
Nerede senin vandal oğlum?
Aldı aldı adam.
Yukarı temiz. Perde düştü.
Arkada.
Nice oğlum. Vardı lan, çalışmıştık beraber hani.
Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Perdeyi açtım.
Geliyorum. Drone'u beklerseniz daha rahat gireriz de beklemeye de bilirsiniz kafanıza göre.
Biraz zorladık.
Kalabalıklaşacak ama burası. Burası kalabalıklaşacak, dönelim.
Bekleseniz evet.
Dolduruyorum.
Görüş varsa atsana.
Yok atamadım.
Yok var var da gerek yok kanka, hiç gerek yok.
Kanka bura 3 dönelim mi?
Diğer sayda saklayacağım onu. Biri short'a çok yakındı.
Kanka o değil, her şeyimi kullandım da B'ye ultiyle girebilirsem. Çok tatlı olur.
Niye, ne gerek var be gülüm? Biz açıldık mı mid'e ya?
Short'ayım. O bu arada B'ye geldi ha.
Döndüler bu arada. Döndüler zaten.
Evet o B'ye geldi bu arada. Bir daha çevirsek mi? Gel gel bir daha çevirelim. Gel iki oldu orada. Gel bir daha döndürelim.
Bence mid'e oynayalım bu sefer. Ben mid'e oynayacağım.
Öyle mi diyorsun?
Midden B mi A mı?
Short abi.
Çevirebilirsiniz kanka.
Ya ha, Sage.
Gel B gel.
Hey.
Nasıl öldük amına koyayım?
Geri zekalı çocuk.
Lan ikiniz de mi gittiniz?
Önümde durmasa. Ha, mal yüzünden öldüm. Önümde durdu.
Kanka mecbur artık bir yere oynayacağız.
Gidin düşürün, gidin düşürün. Alo. Paramız bol.
Tam dur.
Enes önünde silah vardı. Almış Emre bir tane, arkanda da vardı senin.
Oyna oyna.
Sol yakına dikkat edelim.
Oynayın.
Git kur.
Ha, git kur. Tabii kanka olur ya.
Oğlum o duvarı sen niye açıyorsun ki zaten?
Eleman savunsun diye ya ente.
Okey.
Bekle.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Çekilin oğlum bak, blokluyorsunuz beni.
If you koyayım want to play. Let's play.
Kanka körüm. RAZE burada. Chamber'ı görmedim. Geldi o da bak. Top side'da büyük ihtimal. Girin abi.
Oo.
SAGE geldi, duvar lazım.
Geliyorum bekle.
Backside aldım ben.
Tamam, gerek yok overpeek'e. Nice abi, bu kadar.
Aa! 35. 35 SKYE. Vuramadım onu.
Körüm.
Oğlum iki kişi, iki kişi.
Körüm.
Vermeyin böyle Allah aşkına. 1 ve 2.
SAGE ne yapıyor abi? Nereye bakıyor bu çocuk?
Oh.
İyi bari.
Sen bir kayasın. Ben
Çok fazla düşürdüler de neyse, Allah'tan paramız var.
SKYE isminin hakkını verdi ya çocuk. One tap ben out.
Bence ben ne yapayım? Oğlum bunlar nerede sıklıkla oynuyor? Ona göre bir yere orta.
Operatör mü?
Her yerde oynuyorlar ama.
Ulti mi açmıştı önceki round Chamber?
Evet.
Oo.
Şimdi de operatör paraları var. Çekebilir yine. Başkası ona droplarsa.
B'ye mi oynuyoruz yine amına?
Bekle, B'yi bir zorlayalım bir daha. Döneriz olmadı.
Ağlatana kadar be.
O zaman smoke'u düşeceğim yine. Smoke'la perdeyi attım yine insta.
Konyalı'dan başkasına bastırmam.
<laughs> Yavşak ya.
Geri zekalı herif.
Amına koyayım Muğla'lıyım ya. Keşke Konyalı olsaydım.
Geliyorum geliyorum, çekil.
Saldım bu sefer.
Kırılacak duvar, kırılacak. Kanka ne yapıyorsunuz?
Sakin.
De indir.
O perde bizim değil Enes.
Evet. Baba!
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum siz ciddi misiniz?
Çok, çok kötü perde bu arada.
Siz ciddi misiniz ya? Ente. Kanka siz hakikaten ciddi misiniz?
Kime, bana mı diyorsun?
Bizimkiler ne yapıyor?
Ne yapayım, ne bileyim oğlum, onları sor.
Biri şurada ölmüş, biri burada ölmüş, biri burada ölmüş. O ne kanka? Bunlar ne?
Kanka bir daha Spike'ı bana vermeyin ya. Geç kırılıyor.
Bana ver diyorum ya sana oğlum ben. Evet ben sana ver. Bana ver dedim.
Bakalım bu sefer nasıl?
Orb için de.
Bana nasıl geliyorsa bilmiyorum zaten, eyvallah da.
Bak yine sen de amına koyayım.
Ya?
<laughs> Koparsın ya. Hani kanırtana kadar B'ydi kanka. <laughs> Direkt A'ya dönüyoruz o zaman.
Bir daha.
Bir daha mı B?
Bir daha, evet, bir daha, bir daha.
Demek ki bu kadarmış kardeşim kısmetim.
<laughs> Değil mi, değil mi?
Bir daha, bir daha gideceğiz oğlum.
A oynayalım bir yer.
Yok.
Mid'den. Mid'i alırsak oyun bizim zaten.
Hı hı.
Aynen canım. Şuraya da dur. Şu mide bir baskı verelim. Sonra döneriz.
O zaman perdemi saklıyorum ben ya.
Gel gel, gitme gitme, B tarafına gitme gel.
Atayım mı şöyle bir perde vekil? 3 short ne oğlum?
Öldü ki bizimki de.
Hmm. Gel aim fight'a çıkalım ya. Gelecek bunlar.
Yok. Kanka tamam da short basarsa bize ne bok yiyeceğiz? Gel çıkalım adam ya. Sola bak. Sola doğru bak.
Alıyorum solu. Tamam aldım solu. Shortumuz basar bize, haberiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Takıldığım yere baksana kanka.
Bu sefer güldürmedi.
Short geldi.
Bir düşman kaldı.
Operatörü var, değişmedi silah.
Çekilin yolumdan.
Çok iyi movement. Bilmiyor.
Tek tabanca.
Çok iyisin oğlum.
Nice.
Akdeniz ninjası ya vallahi.
Gireceğim.
Manyağı. Al hop.
Oynarız bela.
Ha şöyle güzel bir yağmacısı olan var mı arkadaşlar?
<clears throat> Sardı.
Yağmacı yok kanka.
Ne var?
Harcix var yersen.
Ultim var bu arada.
RX sarmıyor ya.
Ay göt. <clears throat> Ay götüm ya harbiden çocuk.
Bakayım ona bir nasıl tadı? Nerede o?
Şu mu? Ya da şu mu?
PHANTOM mı? O şu o.
İkisi de var.
Bakayım ona.
Oo, yenir ya.
Güzelmiş ona.
Ana. Hah. Vekil. Oo, AFK kaldı. Bir AFK'mız var şu an, haberiniz olsun. Ulan bileydim şerif atardım çocuğa. Viper ultimiz var bu arada. Ah, base var bir tane. <laughs> Yavşak ya.
Helal lan. Tam sağımız.
Mal amına koyayım.
Şerefsiz ya.
Onu atmasaydı çok iyiydi be.
Şey sanıyor, görmediğimizi sanıyor da arkamdan dolanacak akıllım.
Oo.
Bekle, pompalım var. Gireceğim direkt ulti içine.
Ananı sikeyim ya.
B'de düştü.
Bir dur.
Bekle, geldim. Gel kur sen.
Neyle? Aa!
Tamam. Ben öldüm, ben öldüm. Ben öldüm. Çok iyi round.
Hiçbir şey yapmadım.
Yalancı orospu evladı ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Orada tekim diye şey yaptım vekil. Şeye çıktım.
AFK kaldım, round bile iş yaptım.
<laughs> Şerefsiz ya.
Mala bak, arkamdan geliyor ya bir de böyle bak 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 sırnaşıyor böyle.
<laughs>
Mavi atayım sana, mavi oynayacağım mı?
Evet.
Yok be kanka. Sarı better.
Mavi daha güzel be.
Kanka al şunu Emre.
Ne o? Sen at oraya, ben alırım onu amına koyayım.
Spike.
Dur hatta direkt geldim ya. B'ye gireceğimiz bile belli. Bu ne kanka? Usta bu ne?
O ne?
İşte biz de sana soruyoruz amına koyayım, o ne?
O ne ya? Onu yanlışlıkla attım kanka. Normalde şuraya atacaktım.
Come on, let's go.
Tamam mı?
Dikkat dikkat. Çılgınsın man. Aa, bombotla benim şey.
Burası.
Derim ya o zaman oraya.
Değil mi?
E ya be oldu.
Ya oyna.
Aç duvarı. Tam sıkıntı yok.
Oğlum 2B var bu arada. Spiser bari. Belliydi. Bekle ben şu çocuğu bir vurup geliyorum ya. Bu çocuğu. 43 Chamber.
Spike B'de düştü.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Nice. <clears throat>
Seni görmedim ben. <laughs> Tamam mı?
Ulan vurayım deyip tek yiyip gelmem peki. Fazla gazın göte girişi. Onu unuttum usta. Biliyor musun?
Bekle, drone atıyorum.
Onu iyi hatırlatın yani.
Bakıyorum şu an yok. Şu an yok. Gel gel. Çocuk buraya geldi. Ya SKYE burada operatör galiba. Galiba operatör.
Biz de açtık usta. Diğeri bak tam eşek.
Beyler burası 2 şu an ya. Girelim mi? Emin misiniz?
Perde düşüyor benim.
Bombayı kurarsanız çok iyi olur.
Ya kanka.
Kanka girmeyelim dedim ama. Girmeyelim dedim ama ya.
Sage ne yapıyor?
Sage ne yapıyorsun kanka sen arkada? Sage?
Baba duvarını atsam bu arada kurduyduk ha.
Bari lan.
Sage trollüyor.
Mal kanka vallahi mal. Allah çarpsın mal.
Evet abi. Bayağı mal ya. Baba duvara atsa bu arada alırdık. En azından alan alıyorduk.
Alırdık zaten.
Bu ne yapıyor oğlum ya? Trollüyor ya bu çocuk. Vallahi bak.
Ben bekleyeceğim. Hiç uğraşmayacağım.
Reple reple.
Kaç tane var?
Sabotaging the team'de.
Yavşağa bak ya.
Oynayın gitsin, paramız bol, oynayın gitsin.
Değil ya.
Operatör vermesin oğlum, dur.
Arka yok, gelemez şu an. Trap'in kırılmadı.
Çok iyi.
Winnable hala. Hala winnable.
Artı bir. Artı bir. Biriniz backside'e cross kalsa yeter. Ananı sikeyim.
Ayakta kalan son oyun.
Evet.
Sage. Bir şey diyeceğim kanka. O duvar niye öyle?
Sagabidi e vaka vaka e. Sagabidi saga.
Sage.
Enes atsana.
Efendim kanka.
Kodumun malı.
Adam.
Kanka niye arkadasın?
Kanka bombayı kursaydınız
Sagabidi e vaka vaka e.
Enes.
setup vardı. Setup yaptım da kırdılar duvarı.
Enes dur. Ne kanka?
Setup var orada, setup kanka. Duvarı kurunca küçük bir yer var böyle, bombayı görüyorsun.
Baba iyi de yani kurmamız
Bombayı kursaydınız
Kanka
için de
orada olur.
ne alaka?
zaten senin volun lazım ya.
Bize lazım o duvar.
Niye kanka? Duvarsız kuramıyorsunuz mu?
Sagabidi e vaka.
Kanka kuramıyoruz.
Setup kurdum ben.
Evet yani evet kanka B yani.
Öyle değil.
Oğlum niye öyle bir setup var o zaman amına koyayım?
Ya kanka illa onu mu atmak zorundasın? Herife bak ya maymun.
PHOENİX de mal, bu da mal ya.
Evet.
Sagabidi e vaka vaka.
Bekle. Ben öleceğim böyle giderse.
VİPER bir can.
Burada açtığını bileydim. Gel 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 gel.
Tam burası 3. 3. Bir tek chamber şeyde.
Da dönecekler bizle beraber.
Enes hızlı dön. Enes bıçakla dön. Enes bıçakla dön. Dön bıçakla. Dönün bıçakla, dönün bıçakla, dönün bıçakla.
Ay,
Tamam. Açılıyorlar arkamızdan. Sıkıntı yok.
Ananı sikeyim.
Yukarıda bekle. Ok geliyor. Kuruyorum ben. Kuruyorum ben.
Seni koruyamam bu arada.
Sıkışacağım.
Evet. Seni koruyamam.
arka bak arka.
Gelmeniz lazım yanıma.
VİPER arka bak.
Aklım arkaya.
Çıktım.
İyi bari.
Kırıyordum oğlum. Oğlum.
Olabilir.
Pinlesenize oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Pinlesenize.
Biz pinledik yine ölüp amına koyayım.
Sana geliyor pin şimdi kanka bekle. <laughs>
Enti.
Ya oğlum yapacağınız işe sokayım ama ikinizin de. Yanlış anlamayın. Hakikaten yapacağınız işe sokayım.
Ben ne yaptım kanka amına koyayım?
Oğlum.
Ne istiyorsun benden birader?
Viper sattı.
Enes'e diyorum.
Taraf
İkinizin de dedin ama ne yapayım?
Viper sattı.
Enes. Oğlum sen gevşek misin?
Ne yaptım?
Kurdu ben kıracağım.
Ne yaptım?
Sen niye operatörünü sıkıp siktir olup gidiyorsun?
Tamam da kuracağım demedin ki. Ben bir de arkadaki
Aa
Güven.
adama attım sana.
oğlum sen
Adama güven
Sana at.
güvenmiyor musun yanındakine?
oğlum. <laughs>
Ben ona atmadım ki. Ben arkadaki adama attım zaten.
Amin.
Yo, ben pek görmedim öyle ama yere sıktım.
Amin. <laughs> Amin.
Yok yok kanka. Arkadaki adamı sıktım.
Amin. Aynen. Aynen.
Kurtun biraz üstün. Ya kanka sen de yani. <chuckles>
<laughs>
Beklese vuracak öyle çıkacak bir tane. Bir taneyi vursa bitti zaten.
Normalde yapardım da bugün yapasım geldi.
Rahat maç olacak dedim ya, iki tane verdik.
E kanka yani bizim <laughs> evet.
Çok güzel ya. Hani bak hani benlik de bir durum yok.
Hadi Enes tek kalmış, hadi yine iyisin amına kodum, geliyorum sana.
Oğlum duvar vermişsin adama hani şey falan değil.
Tek ama yani baktığında.
3.
Oo, sizin orada smoke var.
Uçtu buraya.
Açtım. Açtım direkt. PHOENİX direkt short'u bıraktı ya amına koyayım saniyesi. A. Uzak.
Short. Bak sen oraya.
Kanka ben tekim burada bak.
Evet. Smoke düşüyor.
Ne yapacağım ben?
Bekle ben çekleye çekleye geliyorum senin orayı.
Ya kedi dur ya. Kedi sıkıyor vallahi ben sıkmıyorum.
Biri sprey bastı. Vekil sen misin o? B girecekler galiba.
Dur kanka AFK'ydım yeni geldim zaten ya.
Galiba B. Tam emin olmamakla beraber. B. B arkası.
Bekle ok atacağım bir tane.
Körüm.
Bekle. Beyler retake oku tutuyorum. Bekleyin.
İki tane girdi.
Retake oku.
İki tane. İki tane backside.
De geldim. Cam var.
İki backside kanka. Ha?
Spike B'de düştü.
26 Viper. İki backside var. Bir tane main var.
Bir düşman kaldı.
Ama main'de herhalde. Çok iyi kanka. Pistol de aldık. Çok iyi. <clears throat>
Ha geldi.
Nereye geldi amına koyayım? Harbi gelmiş. Vekil. Oho vekil. İyi bari lan, çıkardı şerifle çocuk.
Gençler.
Helal olsun. Oğlum o trap ne Enes?
Bura var.
Hakikaten o trap ne?
Kanka geciktim ne yapayım?
Ağzına sıçayım senin.
Ne yapayım?
Ne yapayım ben amına koyayım?
Giriyorlarsa.
Aldım onu. Aldım da vandal istiyorum.
Geleyim ha.
Short var mı daha?
Yok yok dönme.
Dönmeyeyim mi?
Vekil şey yapacağım.
Dönme.
Popping Smoke. Aa! Bu çocuğu hiç izin verir mi? Bir tane shoulder atayım dedim ya.
Döneyim mi?
Dönme. Dönme. Dönme.
Sağ yakında bekliyor, CTRL'e basmış. Vandal'da haberin olsun.
Bilmiyorum, ben de zaten onu bekliyorum.
Geldi Viper.
Arkanda vandal vardı bu arada senin.
Gerek.
Belki okey.
Çıkıyor Enes, sana gelecekler büyük ihtimal.
Mid'den mi gelecekler?
Belli olmaz.
Şu an aa, gel gel.
Ananı sikeyim.
Short var. Bak bizimki ölürse gitmiyorsun bile.
Ayakta kalan son
Gitme.
Timing'e bak, kafayı yersin ya.
Sevgili onu.
Sen at.
At kanka, at oraya at.
Çekilin yolumdan.
B koşuyor. Sana koşuyor Enes. B koşuyor, burası geliyor. Enes bekle, bak şimdi, bak şimdi.
İndir duvara.
Ok atacağım. Okun arkasından vurmaya çalış, tamam mı?
At. At. At.
Kapatıyorum duvarı, tamam al. Al kapattım.
Sana geldi.
Hoş olmadı işte kanka.
Herif tek attı bilmem ne.
Ulti içine ultim ve. Ya orospu çocuğu benim perde gitti. Şey kapattı beni. Gel bir anda taramadım mı orayı? Çok iyisin be yavrum.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Bence piklemeyin hiç. Spikes'te.
Koru beni.
Orada. Çocuğu ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tam bir tane linkli biliyorsun.
Geri zekalı.
<laughs> Çok iyisin be oğlum sen. Aynen. Ağla.
Al Enes şunu.
Son sayı.
Arkanda arkanda. Open arkanda. Open arkanda.
Sami abi.
Denge denge denge.
Sage hani Sage'in piklememesi lazımdı. Benim denemem yeterliydi
Enes siktir
Ya
orada.
ol git şuraya at.
atmıyorum oraya artık bir şey ya. Atmıyorum abi.
At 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 ya oğlum. Sikeceğim. Atmıyorum diyor bir de. TP'lerinle at dön amına koyayım. O kadar zor olmamalı ya. Ha.
Emre, A'dan ses duyarsan söyle bana direkt, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
A'dan ses.
A varsa benim de orba şeyim var ya line up.
Oo.
Oo.
Nice kanka.
Ya ben biraz fight görmek istiyorum artık zaten sonra.
Orba attım kanka. Umarım orba vardır.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yedi yedi, bayağı yedi o, bayağı yedi.
Ben de atıyorum. Ah lan, tutmadı.
Perde iniyor.
Enes sen B'de kalaydın be oğlum. Hiç gerek yok gelmene.
Bir tanesi bir can falan.
Falan. Skye'ın heal'ı var ama.
Nasıl kalarsan öleceksin, haberin olsun da.
O zaman söyleyeyim. Öldü.
Oğlum overpeek'tesiniz şu an.
Jet de lan.
Şu an çok overpeek'tesiniz.
Bir düşman kaldı.
Lan.
Nice lan. Nice lan. Nice lan. GG beyler, elinize sağlık.
Adam görmedim ki abi. Gelmediler yani bana.
Oğlum senin yapman gereken buydu.
Elinize sağlık, görüşmek üzere.
Adam vurman önemli değil. Görevini yaptın.